Merhaba, yeni bir programla tekrar beraberiz. Bugün Doktor Hüseyin Bey yine benimle beraber cilt sağlığını konuşacağız. Fonksiyonel tıbbın özellikle cilt sağlığına ve özellikle kadın cilt sağlığına yaklaşımını konuşacağız. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun.
Evet, sevgili hocam, geçen programlarda biraz fonksiyonel tıp konuştuk sizinle. Fonksiyonel tıp nedir konuştuk, açıkladık ama belki izleyemeyenler oldu. Bu programda hemen fonksiyonel tıbbı hafif bir değinip arkasından özellikle bizim çok ilgilendiğimiz medikal estetikte kadın sağlığı ve kadının özellikle cilt sağlığına e, biz çok dokunuş yapıyoruz. Özellikle e, çizgilenmeler, lekeler, kırışıklıklar, sarkmalar derken derken bunun fonksiyonel tıp açısından da merak ediyoruz. Fonksiyonel tıp cilt sağlığına nasıl yaklaşıyor? Özellikle kadınlar üzerine etkisi ya da bunlar üzerinde e, nasıl çalışma var, nasıl yaklaşım var merak da ediyoruz. Evet, önce fonksiyonel tıpla ilgili minik bir bilgi rica edeceğiz izleyiciler adına.
Evet, bu fonksiyonel tıp bütüncül olarak vücut, vücut sistemlerimize, insan vücuduna bütüncül olarak bakan e, stresine, beslenmesine, egzersizine, e, uyku kalitesine ilgilenen ve burada nerede bir problem varsa, vitamin, mineral eksiği nerede problem varsa e, veya vücudunda bir fazlalık varsa bunu tespit edip ona yönelik e, müdahale etmeye çalışan bir sistem, bir bakış açısı. Farklı bir bakış açısı.
Evet hocam. Evet hocam.
Ee, evet, kadın ve cilt sağlığı dediniz. Ee, kadın ve cilt sağlığı dediğimiz zaman burada e, işin içerisinde ağırlıklı olarak e, geçen programlarda beslenme, stres yükü, e, sıvı alımı, e, kolajenden bahsetmiştik. E, bu, bu programda ben hormon, çok önemli olan hormona değinmek istiyorum. E, kadınlarla ilgili e, cilt problemlerindeki en önemli e, problemlerden birisi e, hormon dengesizliği. Ee, kadınların e, kadınsı hormonları dediğimiz östrojen ve progesteron özellikle ergenlikle birlikte yumurtalıklardan salgılanan hormonlar. Bu hormonlar e, aylık siklüsü, aylık e, adet düzenini sağlamakla birlikte e, vücudun birçok yerinde, e, kalpte, beyinde, karaciğerde, bütün organlarda reseptörler aracıyla etki ediyorlar.
Kesinlikle.
E, ciltte de östrojen başta olmak üzere çok ciddi reseptör var ve östrojene bağlı olarak e, cilt e, problemleri ortaya çıkabiliyor. Östrojen dengesizliği ile ilgili.
Şimdi sevgili hocam, belki izleyicilerimiz arasında erkekler var. Erkekler alınabilir.
Evet.
Şimdi alınmaması için ben birkaç kelime de etmek istiyorum alınmasınlar diye. Tabii ki hormonlar sadece kadınlarda yok, erkeklerde de var. Fakat oranları itibarıyla değişik. Testosteron hormonu erkekte dominant iken, yoğun bir şekilde salgılanırken, ergenlikle beraber özellikle saç sorunlarına da neden olurken, değil mi? Kadınlarda ise östrojenin yoğun baskısıyla beraber e, kadınsı özelliklerin ortaya çıkması söz konusu. Ama bunların hem kadında hem de erkekte dengesi var ama özellikle hocamın dediği gibi yani her ay e, bu siklusla beraber yoğun bir sirkülasyon var. Kadında bunun için çok önemli. Medikal estetik yaklaşımları da bizim belki yüzde seksen yaklaşımımız aslında kadınlara yönelik. Ve toplumda da e, özellikle estetik uygulamalar ya da kozmetik uygulamaları kadınlar daha çok tercih ettiği için dikkatimizi çekiyor. E, ve bizim dikkatimizi çektiği için de sizi de yakalamışken fonksiyonel tıbbın hormonal denge ve cilt sağlığı üzerine etkilerini konuşmak istiyoruz. E, evet, erkek izleyicilerimiz alınmasınlar
Yok, şimdi şöyle, erkeklerde de aslında östrojen var. Mesela östrojende de östrojen var.
var ama
Ee, yani mesela postmenopozal bir kadından daha fazla östrojen var erkekte. Menopozdan sonra kadınlardaki östrojen seviyesi erkeklerin normal östrojeninden daha düşük seviyeye düşüyor.
daha düşük seviyede.
Erkeklerde de e, e, o, o, yirmi pikogram bölü desilitre seviyesinde varken kadınlarda bu yüzlerle ifade edilen rakamlarda yüz, iki yüz, üç yüz rakamlarda bulunan östrojen seviyesi postmenopozal beşe kadar düşebiliyor. O açıdan östrojenin sadece kadınlarda değil ama ön planda kadınlarda var. Erkeklerde de bir miktar östrojen var. E, testosteron yine erkeklerde baskın olmakla birlikte kadınlarda da bir miktar testosteron var. Hatta çok ciddi hayati e, roller oynayan e, bir öneme sahip. E, bu anlamda e, kadınlarda da mesela testosteron ve dihidrotestosteron dengesi de saç dökülmelerine neden olabilir. Aynı problemler erkeklerde de söz konusudur.
Olabilir.
Bu anlamda beş alfa redüktaz dediğimiz bir sistem üzerinden yaklaşımlarımız var. O, o konuya girmek istemiyorum. O farklı bir e, branş. Fakat benim şu an için e, biz bu, bu programın konusunu e, kadınlarla ilgili konuştuk. Ayrı bir programda erkeklerle ilgili problemlerle de konuşabiliriz.
Onu da konuşalım. Evet.
Evet. E, şimdi bayanların bu e, ergenlikten sonra ağır, e, baskın olan östrojen ve progesteron e, dengesinin e, rit, diurnal dediğimiz ritmik olarak her ay e, östrojen progesteron iniş çıkışlarının e, sağlanması sağlıklı bir yaşam için gerekli olan bir denge. Bu dengeyi bozan bir sürü faktör var. Bu faktörlere çok e, girmek istemiyorum ama yine burada beslenme, bağırsak sağlığı, e, stres yükü, e, uyku kalitesi, gibi, e, su, e, su dengesi gibi e, faktörler bu hormon dengesini bozabilir. Onun dışında e, kadınların e, özellikle menopoza doğru yaklaştıkça artan, kırklı yaşlarda başlayan ve ellili yaşlardan sonra artan cilt problemlerinin temel nedeni e, östrojen dengesizliği. Östrojen vücudumuzun anti-aging e, vasfına sahip.
Dengesizliği derken hocam yani düşmesi mi?
Evet. Şimdi şöyle, e, yani şöyle, e, e, adetin birinci gününü e, ilk gün olarak e, sayarsak ve yirmi sekiz günlük bir e, ritmik e, bir e, e, siklusu, e, adet döngüsünü baz alırsak ilk on dört gün östrojen dönemi, e, on dördüncü gün ovülasyon yani yumurtlama e, ile birlikte yumurtadan, yumurtanın kabuğundan ortaya çıkan progesterondan sonra progesteron baskın olan ikinci döneme giriyoruz.
Yoksa pikler yapıp tekrar düşmesi mi? Nedir yani dengesizlik derken?
Şimdi östrojenin,
Olması gereken bir ritimden bahsediyoruz.
evet, östrojen vücudumuzda bir sürü olumlu e, faydanın yanında e, vücudumuzda hücre çoğalmasına proliferasyon dediğimiz e, mekanizmaya sahip bir özelliğe sahip. Progesteron bunun bu proliferasyon dediğimiz bu çoğalma e, noktasını durdurarak onu dengeli hale getiriyor. Progesteron bunun freni olmazsa östrojen kanserlere, meme kanseri başta olmak üzere endometrium, e, e, rahim kanserine neden olabilecek e, bir sebeptir aynı zamanda. Aslında e, kanseri yapan
Hücrenin kontrolsüz çoğalmasına neden oluyor.
çoğalmasını neden olabil- oluyor östrojenin e, amacı. Hatta şöyle söyleyeyim hemen parantez içerisinde, östrojenin bu artırıcı, çoğaltıcı özelliğinden faydalanarak maalesef geçen e, programda da bahsetmiştik, sağlıksız besinlerden bahsetmiştik. Bugün e, modern e, besi hayvanlarına maalesef verilen e, şeylerden birisi östrojen ve tavuklara östrojen hormonu hızlı, hızlı bir şekilde büyüsün.
Hızla büyüsün.
Çünkü yağ dokusunu e, ve bir takım dokuları büyüten bir özelliğe sahip östrojen. O yüzden östrojen progesteron dengesi çok önemli. Şimdi bu denge genellikle kırk yaşına kadar çok ciddi problemlere neden olmamakla birlikte günümüzdeki maruz kaldığımız besinlerle veya toksik maddelerle, kozmetiklerle, kimyasallarla maruz kaldığımız xenoöstrojen ismini verdiğimiz xenotoksinler, yani kimyasal e, toksinler e, daha erken yaşlarda da kadınların hormon hormon e, dengesini bozabiliyor. Bu hormon dengesi bozulunca bunun bir yansıması olarak cilde yansıyabiliyor. Başka problemler olarak adet döngülerini bozabiliyorlar. E, meme kistlerine, yumurtalıklarla ilgili problemlere ve e, beyin e, psikolojik e, problemlere de yansıyabiliyor, yans, yansıyabiliyor bu problemler. Bu açıdan belirgin olarak kırklı yaşlara kadar e, çok e, ön planda değil ama kırklı yaşlardan sonra maalesef biz e, Yani e, daha doğrusu kadınlar kırk, kırk yaşına kadar en kaliteli yumurtalarını kullandıkları için e, kırklı yaşlardan sonra kalitesiz yumurtlar, yumurta, yumurtalar kalıyor. O, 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 overler kalıyor.
Yumurtlama kalitesiz olmaya başlıyor.
Kalitesizleşme başlıyor. En kalite e, o yüzden kırklı yaşlardan sonra gebe kalma ihtimali azalıyor.
Zaten arkasından menopoz gelecek.
Gebelikteki en önemli, yani çocuğun tutunmasına e, sağlayan hormon progesteron hormonu. Şimdi kırklı yaşlardan sonra e, östrojen e, devam ediyor fakat progesteron yetersiz kalıyor. Progesteron yetersiz kalınca
Şimdi bu ritimde, bu ritimde biraz önce yarım kaldı orası. Şimdi östrojen yükseldi. Sonra progesteron yükselmeye başlıyor.
on dördüncü günden sonra
Progesteronun ortadan kalkmasıyla beraber de ondan sonra peki buradaki ne, ne bozuluyor burada hocam? Yani burada bozulan ne?
bozulan ne? Bu dengede e, dediğimiz gibi yani şey e, e, eğer yumurt bir önce bahsetmiştik, e, besinlerin veya herhangi bir sebeple bir otoimmün bir e, bozukluk söz konusuysa bağışıklık sistemiyle ilgili bu bağışıklık sistemi bir taraftan cilde cildi yıprat, yıpratırken başka bir tarafta eklemleri yıpratabilir. Bazı insanlarda, bazı bayanlarda yumurtaları şey yapabilir. Bu da erken menopoz dediğimiz problemlere neden olabilir. Erken menopoz olunca
Yani bu ritim bozulabilir ya da ritim oluşmaz mı?
şimdi şöyle, normalde e, şeyde bir gebelik söz konusu değilse, gebelik varsa adet olmuyor.
Evet.
Ama gebelik söz konusu değilse ritmik olarak bu düzen ergenlikten menopoza kadar sağlıklı bir bayanda olması gereken bir ritim.
Evet.
Eğer o ritim bozuluyorsa, eğer yirmi bir günden az veya otuz beş günden daha uzuyorsa bu anlamda bir patoloji söz konusudur. Altta yatan e, kadın doğumla ilgili jinekolojik bir problem e, yoksa o zaman hormonal denge bozukluğuyla ilgili bir takım problem.
Bu denge bozukluklarında biz e, testler, kan testleri yaptık. Orada östrojeni yüksek mi görüyoruz ya da progesteronu mu yüksek görüyoruz?
Şimdi şöyle, yani aslında östrojen seviyesine adetin üçüncü gününde bakılması en uygun e, yaklaşım.
Ne oluyor? Ya da görmüyor muyuz?
E, progesteron da e, adetin yirmi birinci günde bakılıyor klasik e, tıbbi bir bakış, bakış açısında. Ama bu şimdi östrojen progesteron dengesizliğin ciltle ilgili yansımalarından bahsettik ama bunun çok daha sağlıkla ilgili boyutu, mesela meme kanseriyle ilgili boyutu var. Meme kanserinde östrojenin kontrolsüz bir şekilde baskın olması ve östrojen metabolitlerinden bir takım kötü olan yolaklara sapması, östrojenin zararlı yol, yollara sapması, metabolize olması vücutta bir takım kanserlere zemin hazırlıyor. Yayınlarda bu şekilde ifade ediliyor bir takım yayınlarda. Bunlar, e, biz bunları klasik kan tetkiklerinde göremiyoruz. Burada da işin içerisinde e, yine idrarda östrojen metabolitlerinin ölçülmesi var. En sağlıklı olan şey bir insanın, bir bayanın e, sağlıklı bir hormon seviyesine sahip mi değil mi? Aslında kandaki seviyesi çok oynak olduğu için çok sağlıklı değil. Ama idrardaki idrarda e, e, bununla ilgili zaman yok.
İdrardan bakalım. Bunun da zamanı var mı?
Bununla ilgili zaman yok.
Yani herhangi bir zamanda metabolit bakılabilir.
Herhangi bir zaman bakılabilir kesinlikle.
İdrardan. İdrarda östrojenin ya da progesteron içinde bu geçerli mi?
Aynı progesteron, testosteron için de geçerli ama testosteron çok e, şey yapmıyoruz.
Progesteron, testosteron da için.
Kandaki testosteron ve serbest testosteron daha anlamlı.
Peki. O zaman bunların idrardan atığına bakıyoruz. İdrar atıkları.
Aynen öyle.
Peki hocam ülkemizde yapılabiliyor mu bunlar?
Bu yok. Amerika'da bir e, laboratuvarda yapılıyor.
Hmm. O zaman biz bir yatkınlığı burada tespit edemiyoruz henüz.
E, yani şöyle, e, İstanbul'da bir firma bunu e, yurt dışına gönderiyor diye e, bize gelen hastalara da biz bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Tamam. Evet, bu bakılabilir. Zamanla belki ülkemizde de bu zamanla çoğalacak ve bakılabilecek.
Kesinlikle çalışıyoruz.
Peki bunların cilde yansıması ne oluyor? Ciltte yani östrojenin yükselmesi ciltte ne gibi sorunlara neden oluyor? Ya da e, eksikliği ne gibi sorunlara neden oluyor?
Şimdi e, östrojen reseptörlerin çok yoğun olduğu noktalardan birisi ciltte dedik. E, ciltte e, kolajen e, ve protein, diğer protein yapıdaki e, ekstraselüler matristeki e, maddelerin e, düzenlenmesi e, ve hücresel boyutta e, sağlıklı bir hücrenin olması için bu hormonların dengeli bir şekilde o hücrelerle ilişkisi gerekiyor.
Evet.
Yani bizim hücrelerimiz, bütün o vücuttaki bütün hücreler bir hormon havuzunda yüzüyor aslında. Sadece östrojen ve progesteron değil, kortizol, testosteron, e, tiroid hormonları, tiroid hormonları ayrı bir boyutta şey yapmak lazım. Tiroidle ilgili problemler de e, cilt e, sıkıntılarına neden olan sık karşılaştığımız problemlerden.
Neden oluyor, evet.
Bu anlamda e, bütün bu e, hormonlar, hormonlar bir orkestradaki e, çalışma gibi uyum içerisinde çalışırsa sağlıklı bir e, vücut, sağlıklı bir vücut ve sağlıklı bir cilt ortaya çıkar.
Güzel bir ses çıkar ve sağlıklı çalışır. Evet. Her enstrüman değil mi? Ayak uydurmalı orkestraya.
Kesinlikle. Ama bazıları bazı dönemlerde ön plana çıkabilir. Kadınlarda e, östrojenin bu noktada çok önemli bir rolü var. E, fakat e, her şeyde olduğu gibi denge. E, östrojen yet- yetersizliği olursa e, cilt zayıflar, kur, e, kırışır. Menopozdan sonraki kadınların yaşadığı problemler östrojen eksikliği ile ilişkili. Östrojen fazlaysa bu sefer e, proliferasyon dediğimiz başka başka problemler ortaya çıkıyor. O yüzden bir dengenin olması lazım. Yeterince bir östrojen seviyesinin olması lazım. Yeterince, yeterli bir östrojen olması için yeterli bir yumurtalık e, sağlığı olması lazım. Dengeli bir beslenme, dengeli sıvı alma, spor, bunların hepsini bir arada de, de düşünmek lazım.
E, östrojenin e, kırklı yaşlarda oluşan östrojen baskınlığı, progesteron yetersizliği ile ilişkili östrojen baskınlığı beraberinde bir takım problemlere neden olmakla birlikte ama en önemli sıkıntımız ellili yaşlardaki menopozdan sonra östrojen yokluğuna bağlı olarak ortaya çıkan kırışıklıklar, e, ortaya çıkan yaşlanma durumu. E, bu noktada da e, kadınların şöyle bir şansı var. Çok fazla e, bilinmemekle birlikte doğal biyoeşdeğer östrojen replasmanı. Ağızdan değil, fizyolojik değildir ağızdan alınması. Cilt yoluyla Türkiye'de de bazı eczacılar bunu yapıyorlar ve biz de hastalarımıza uygun bir şekilde önerebiliyoruz bazen. E, bunu cilt yoluyla östrojenlerini e, ve e, beraberinde progesteron seviyesine göre progesteron e, takviyelerini yaparak e, hasta e, insanların sağlıklı bir yaşam sürdürmesine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu arada şunu e, hemen e, dile getirmek istiyorum. E, bitkisel olarak bazı besinler de östrojen dengesini sağlar. Biz bunlara fitoöstrojenler diyoruz. E, işte soya fasulyesi, e, keten tohumu gibi, e, kohoş e, meyvesi gibi e, bazı maddeler, e, bazı bitkisel e, ajanlar da östrojen dengesine yardımcı olabilir.
Yani menopozda mı öneriyoruz bunları?
E şimdi şöyle, bunlar menopozdan önce kullanıldığı zaman fazla olan östrojeni azaltıyorlar. Yani östrojen reseptörlerine bağlanarak östrojenin fazla etkisini azaltıyorlar. Menopozdan sonra da östrojen gibi, yalancı bir östrojen gibi etki ederek östrojene benzer etki yapıyorlar. Sıcak basmalarını falan azaltabiliyorlar. Ama östrojenin bu konu, programımızla alakalı olmayan kemik sağlığı, beyin sağlığı, kalp damar sağlığını fitoöstrojenler çok fazla salgılayamıyor. Onun için doğal östrojen vermek lazım.
Peki. O zaman şöyle yapmamız gerekiyor. Birçok medikal estetik uygulama yapıyoruz biz. Çizgilerin giderilmesi, oradaki kırışıklık ve sarkmaların ortadan kaldırılması için. Bunun yanında fitoterapik desteklerle de aslında bizim o çizgilenme, sarkma problemlerine katkı sağlayabiliriz. Bunu görmüş oluyoruz. Bunda tabii nedir? Östrojen dengesi üzerine etkilerinden dolayı. Ama tabii kullanılacak mutlaka bütün maddelerde, gıda takviyelerde dahil mutlaka hekim kontrolünde olmasını istiyoruz. Bir, bir de yanlış anlaşılmaması için mutlaka modern hekimlik yaklaşımı yanında biz bunları ek olarak görüyoruz.
Evet, evet, evet.
Yani yoksa e, modern hekimliği bir kenara bırakıp geleneksel yaklaşımlar e, ya da biz sadece fonksiyonel tıp yaparız, öbür e, tıbbi uygulamaları tanımayız gibi bir yaklaşım kesinlikle kabul edilemez.
Yok, yok.
E, modern e, tıbbın asla alternatif olamaz. Bazen alternatif tıp kelimesi de kullanılıyor. Bu cümlelerin içerisinde yer alıyor. Biz onları zaten kabul etmiyoruz. Tıbbın alternatifi olamaz.
Olmaz.
Sadece desteklemek ve e, katkı sağlamak açısından bütünsel yaklaşımlar içeriyor.
Biz destekleyici ve bütüncül.
Evet, çok kıymetli bilgiler verdiniz bir taraftan. Şimdi e, Sevgili doktorum, yine spot bazı bilgiler. Mesela keten tohumundan bahsettin, bazı e, ek takviyelerden bahsettin. Bunları tabii fitoterapik yaklaşımlarda mutlaka sizin uygulayıcılar ya da e, bir taraftan konsülte ettiğiniz arkadaşlarınız mutlaka ekliyordur, yapıyordur. Ama izleyicilerimiz de merak ediyor. Acaba hani ben bir kadınım, bir taraftan da yaşım işte kırklara geldi filan. Neler yapayım diye böyle bir şey oluyor. Bizim uygulamalarımızın yanında.
Yani şöyle, aslında dengeli bir e, kadın sağlığı hormon seviyesinin olması için e, olmazsa olmaz e, bazı e, prensiplerimiz var. E, bu anlamda e, östrojen, e, progesteron dengesini bozan kimyasal e, ajanlardan e, kaçınmamız lazım. E, bunların başında xenoöstrojenlerden bahsettik. İşte B P A bunlardan bir tanesi pet şişelerin içerisinde. E, yani pet şişe maalesef pet şişelerin içerisinde suyun içerisine nüfuz eden, özellikle ısıyla daha fazla belirginleşen, içerisine giren madde özellikle bayanlarda e, xenoöstrojen etkiye sahip, yani östrojen dengesini bozan önemli bir...
Yani pet şişeyle su mu içmeyelim? Ya da sıcakta beklemiş, güneşte beklemiş petlerden mi uzak duralım?
Yani şöyle söyleyeyim, aslında en sağlıklısı cam e, içerisindeki sulardan tüketmemiz. Ama e, doğal kaynak suyu bulabilirsek doğal kaynak suyu, e, yoksa
Bunlar çok ciddi oranda mı yoksa hani dikkat edilmesi de faydalı mıdır?
bunların oranı birey ne kadar, kişi ne kadar çok fazla tüketiyorsa o kadar e, direkt onunla ilişkilidir.
Hmm.
Sadece e, pet şişe değil. Yani bugün e, maalesef kozmetik ürünlerin ya da temizleyici ajanların, temizlik malzemelerin içerisinde de bir sürü madde yine e, bu xenoöstrojen, östrojen dengesini, hormon dengesini bozan bir sürü mesela fitalatlar var. Fitalatlar da e, bu e, hem kimyasalların içerisinde hem de plastiklerin içerisinde plastikleri yumuşatmaya yarayan bir kimyasal şey. Yani şunu söyleyeyim, son yüz yıl içerisinde elli bine yakın, bazı şeylerde yüz bine yakın, elli bin ile yüz bin arasında yeni kimyasal madde üretilmiş. Bunlarla can sıkıcı şey yapmak, bir tablo oluşturmak istemem ama bunlar da hayatımızın bir parçası. Fakat ne kadar maruziyetimizi azaltırsak o kadar iyi. Kullandığımız kozmetiklerin doğal olmasına dikkat edelim. İçerisinde kullanılan malzemeleri bu konuda bilinçlenelim. Bunlarla ilgili araştırmalar yapalım. Ve beslenmeyle ilgili e, temiz besin, e, doğal besin, canlı besine ulaşmaya çalışalım. E, bunların içerisinde bazı e, şeyler, mesela e, keten tohumundan bahsettiniz. Keten tohumunun çok yönlü e, etkileri var. Bunlardan bir tanesi fitoöstrojen dediğimiz, yani östrojen benzeri bir etkiye sahip olması. Onun dışında daha önceki programlarda kabızlıktan bahsetmiştiniz. E, ben e, kabız olan insanların günde bir ya da iki yemek kaşığı e, keten tohumu öğüterek bir şekilde yoğurtla falan içmez, içtiği zaman kabızlıkların gideceğini iddia ediyorum. Hani bu olmazsa belki üç kaşığa kadar çıkarılabilir ama keten tohumu kabızlık için birebir bir e, Lifli bir besin. E, lif tüketebilir, tüketilebilir.
Evet, keten tohumu tüketelim. Peki birkaç e, böyle hemen beş kalem bir takviye e, besin dersek ya da e, hani raflardan alabileceğimiz takviye olarak e, hayatımıza katabileceğimiz böyle bir beş kalem madde saysak neler sayarsınız? Ya da siz kendi hayatınızda e, erkek olarak ben erkek e, halimle bunu alırım, e, bayan olsaydım bunu alırdım diyeceğin beş kalem var mı hocam?
Yani şimdi Şimdi şöyle bir e, maalesef beslenme yetersizliğimizden dolayı mikro besin e, yetersiz aldığımızdan dolayı bir multivitamin almakta fayda var. Kaliteli bir multivitamin de maalesef Türkiye şartlarında e, biraz bu konuda e, yetersiz. Bu anlamda bir multivitamin öneririm. İkincisi olarak e, şimdi e, geçen programlarda çok da değinmedim, çok önemli olan e, uyku dengesi çok çok önemli. Uykuda çünkü vücut, vücudumuz kendisini uykuda onarıyor. E, vücudumuz kendisini uykuda temizliyor. Vücudumuz kendisini uykuda zehir, zehirsizleştiriyor. Var. Bütün onarımlar, bütün e, yenilenmeler, bütün e, e, şey yapmalar, e, tamirler, vücudumuzun tamirleri, D N A seviyesindeki tamirlerimiz e, uykuda oluyor. Uyku çok önemli. E, bu açıdan melatonin hormonu, bu da maalesef ülkemizde çok düşük miktarda üç miligramlık bir formu var. Ee, en az beş ile on miligram arasında kronik bir problem varsa on miligram, yoksa fark etmez.
Erkek bayan fark etmiyor.
Herkesin alması.
Melatonin alalım.
Melatonin en güçlü antioksidan maddelerden bir tanesi.
Evet.
Bunu e, o iki, bir multivitamin dedik.
İki.
Bir multivitamin.
Şimdi multivitaminlerde hocam kafalar çok karıştığı için e, multivitamini seçerken içeriklerini belki hekim ayrıca seçebilir ama e, multivitaminlere yaklaşımda ben e, direkt bir multivitamin alın diye çok yaklaşmıyorum ama sizin böyle bir yaklaşımınız varsa içerisindeki katkılarından da çok farklı multivitaminler var çünkü.
Evet. Evet. Ee, şöyle yani öyle işte onu iyice bilip mesela bir e, e, yani C vitamini, B vitamini kompleksi, A vitamini, karotenler, bunlardan e, ihtiyacımız olduğu için bunları desteklemek gerekiyor. D vitamini maalesef toplumumuzda çok ciddi anlamda bir e, güneş gören bir ülke olmamıza rağmen kesinlikle D vitamini immün immün bağışıklık sistemimizin tam merkezinde D vitamini e, şey yapıyor.
Korona ile ilgili bir çalışmada yakın zamanda evet.
D vitamini ama D vitamini alırken D vitamini alırken K iki ile birlikte almamız lazım.
D vitamini alalım.
Çünkü K vitamini onu regüle ediyor. K iki vitamini D üç K iki
K iki beraber olan formlardan mı alacağız?
formlardan alırsak daha iyi olur.
Tamam. K iki, D iki, D üç.
D üç. D üç K iki e, melatonin aktif hali.
D üç aktif hali. Tamam.
E, K vitamini e, ayrıca e, farklı bir form. E, multivitamin önerdim. D üç K iki önerdim. Melatonin öneririm. Bir de N-asetilsistein. E, klasik tıpta e, balgam söktürücü olarak bilinen
Korona ile beraber çok gündeme geldi.
e, Evet.
Takviyeler arasında antioksidan olarak kullanılıyor.
Antioksidan olarak vücudumuzun mitokondriyal sistemde antioksidan, e, glutatyon,
Evet. N-asetilsistein de aldık.
evet.
Tamam hocam. Başka ne alalım?
E, N-asetilsistein, e, yani alfa lipoik asidin, alfa lipoik asidin alanın e, anti-aging etkisi ve hücresel boyutta antioksidan sistemlere destek olduğu için alfa lipoik asit e, önerebiliriz.
Yeter mi? Çok aktif koşturan insanlara alfa lipoik asit. Tamam. Bu kadar mı?
Yani bunu tabii çinkosudur, magnezyumudur, bunları da konuşabiliriz kişiye özel.
Kişiye özel. Kişiye özel seçelim.
Evet, evet.
Evet. Sevgili izleyiciler, e, Doktor Hüseyin hocamla bugün aslında e, özellikle kadın hormonlarının ve cilt yansımalarını konuştuk. Fonksiyonel e, tıp konuşmaya çalıştık. Dilimizin döndüğü kadar size anlatmaya çalıştık. Evet, fonksiyonel tıp uygulamalarını zaten gün geçtikçe duyacağız. Geleneksel tamamlayıcı tıp uygulamalarını bir taraftan haberdar olmaya başladık. Çeşitli uygulamalar var. Ee, ben hem geleneksel tamamlayıcı tıp uygulamaları hem de medikal estetik uygulamaları sürekli bu ekranlardan e, biz her seferinde dile getiriyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Bugün de fonksiyonel tıp konusunda sevgili hocamla konuştuk. Ayaklarına sağlık, dilinize sağlık, değerli bilgileriniz için teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyiciler, bir başka programda tekrar bir araya gelmek üzere diyelim. Yine tabii korona süreci devam ediyor. O yüzden mesafeli ve maskeli kalarak e, sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.